Merhaba tekrar gençler. Gaziantep Üniversitesi ile muafiyet sınav örneklerini çözmeye devam ediyoruz. Aradığımızda Gaziantep Üniversitesi muafiyet soruları diye çıkan ilk sayfada muafiyet sınavı örneği var. Tıkladığımızda karşımıza şu şekilde çıkıyor. Arayüzünü görüyorsunuz. Dinlemeyle başlıyor. Listening 20 puan vermişler. Devamında B bölümü var. Radio interview diyor. Bir interview yani mülakat var. Bir tane daha dinleme var. Toplamda gördüğüm kadarıyla 20 soru. Sonra vocabulary bölümü başlıyor. İkinci bölüm işte bizim çözeceğimiz bölüm burası. Monarch Migration'la başlıyor. 21'den 25. Daha sonra devam ediyor. Aynı parçayı bölmüşler. Araya soruları serpiştirmişler. Böylelikle okuması ve çözmesi daha kolay olmuş. Peşinden de Use of English başlıyor. Şimdi biz önceliği bu aralar kelimeye verdiğimiz için, çünkü çok fazla dil bilgisiyle ilgili cloze test çözdük. Kelime ile ilgili fazla çözmedik. O zaman vocabulary bölümüyle devam edelim. Ben sizin için etkileşimli hale getirdim. Çözmeye başlayalım. Monarch Migration. Monarch'tan kastım normalde monarşi demek de tabii ki burada kelebeğin ismi bu. Her yıl milyonlarca kral diyelim biz buna, tam Türkçesini bilmiyorum. Kelebekler güneye uçarlar. Covering over 3000 kilometers. 3000 kilometrenin üzerinde bir mesafe kat ediyorlar. Yolları üzerinde nereye? Wintering grounds in Mexico. Meksika'daki kışlama, kışı geçirme alanlarına. Ki bu alanları niteleyecek bir sıfat istiyor burada. Uzak bir mesafe olsa gerek 3000 kilometre olduğuna göre. Diğer şıklara baktığımızda da zaten hemen anlayacağız. Controversial, burada okunuşlarını görüyorsunuz. Tartışmalı. Remote, ikinci hece vurgulu, uzak demek. Uzaktan kumandalarınızın üzerinde remote yazar, oradan anlayabilirsiniz. Bir de remote kelimesinin kökü mot, hareket etmek, motor, hareket ettiren şey, motivasyon, harekete geçiren güdü anlamında kelime köklerinden yola çıkarak da bunları tahmin edebilirsiniz. Uzağa hareket ettirilmiş diye mantığını kurabiliriz. Gördüğünüz gibi kitabımda sağ tarafta bununla ilgili kelime kökleriyle size kelimeleri öğretmeyi, onların aklınızda kalıcı olmasını sağlamayı, unuttuğunuzda tekrar kolayca hafızadan geri çağırmayı veya tahmin etmeyi göstermeyi amaçlıyor bu kitabım. Devam edelim. Dedicated, adanan, özel. Bakın sonu ate ile biten kelimelerde bir, iki önceki hece vurgulu olur. Dedicated diye okuruz. Bununla ilgili söyleniş kuralları kitabımda görüyorsunuz. Bunu da size tavsiye ederim. Bir sürü, eğer tabii ki telaffuzunuzu düzeltmek istiyorsanız bununla ilgili örnekler var. Farklı fiiller, isimler, ek almış kelimeler, bunlar nasıl okunur, ekler nasıl etkiler, her türlü bilgi görebilirsiniz orada.
Devam edelim. Insulted, hakarete uğramış. Bu şekilde kelimeler ve anlamlarının olduğu, kısa kısa metinlerin olduğu kolaydan zora bir kitabımız daha var. O da yine ekranda görüyorsunuz. Onu da size incelemenizi tavsiye ederim. Beğenirseniz satın alabilirsiniz. İkinci sorumuz, yani bu bizim için yayınlanan soruların 22. sorusuna denk geliyor. Ama bu güzel nokta noktalar ayrıca çok fragile, frag, fragmandan biliyoruz. Film fragmanı, işte onun kırılmış alınmış bir parçası. Bunlar da kırılgan hayvanlardır. Fracture var mesela, kemik kırılması için falan kullanılır mesela. Fracture in bones gibi. Fract, frag bunlar aynı kökten geliyor arkadaşlar. Çok kırılgan hayvanlardır bunlar. Bu güzel neler? Yaratıklar. Create'den geliyor. Creature. Ve sıklıkla ani değişimleri, çevrede olan ani değişimleri tolere edemezler. Tolerate. Burada az önce ate ile ilgili hatırlarsanız bir kural vermiştim, neydi? Tolerate'de bir kendinden sonra önceki bir ikinci hece. Burada da başa denk geliyor. O zaman ilk heceyi vurguluyoruz. Tolerate. Evet. Diğer şıklara baktığımızda devices, cihazlar, ambitions, hırslar, creatures, yaratıklar, canlılar, supplies, malzemeler, aynı zamanda geniş zaman olsaydı sağlar anlamı da veriyordu. Sağlanmış malzemeler gibi düşünebilirsiniz. Fiil hali ile isim hali arasında bağlantı kurmak için. Evet, ancak evet burayı bazen tabii ki metni çevirirken bazı yerler ikilemiş. Ancak bunun sebebi bir soru içerisinde iki tane boşluk olması bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Bunu tekrar buraya eklemişiz. Evet, dedik unable to, az önce zaten okurken görmüştük. Tolerate, bu tür değişimleri çevreye karşı, change to something, bir şeye karşı olan değişim anlamında to'yu kullanmış ilginç bir şekilde. Tolere edemezler, yani tahammül edemezler. Tolerate, inherit, miras almak, engage, katılmak, angaje olmak, commit, işlemek, commit crime, a crime, commit suicide gibi kelimelerle kullanılıyor bu. Bir sonraki sorumuz bu tür çevresel değişimler, hani az önce tolere edemedikleri çevresel değişimlerden bahsediyor. Bu hassas, bakın fragile diyordu, şimdi hassas, delicate. Yine et sıfat olduğu için ate diye okumuyoruz, et diye okuyoruz. Bununla ilgili de kurallarımız vardı. İlk öncesi de, delicate creatures. Bu hassas yaratıkları nasıl zarar verebilir? Tabii ki ölümcül bir şekilde, fatally.
Elegantly, zarifçe. Burada zaten delicate ve elegant eş anlamlı, yakın anlamlı. O yüzden burada kullanmasının bir anlamı yok. Validly, geçerli bir şekilde. Fatally, ölümcül bir şekilde. Acceptedly, kabul edilir bir şekilde. 25. sorumuz 2022'de bir yağmur fırtınası ve dondurucu sıcaklıklar 250 milyon kelebeği kadar kelebeği, burada as many as dediği için, öldürdü. Bu da yaklaşık Monarch nokta noktasının %80'ine denk geliyor. El Rosario kelebek korunağı barınağındaki. O zaman Monarch yani bu kelebeklerin nesini yok etmiş %80'ini, ne denk geliyor? Popülasyon, population. Evet, bakıyorum reputation, itibar, advance, ilerleme. Türkçe'de avans diye kullanılıyor bu. Mesela in advance diye bir kelime var İngilizce'de, yapı var. Önceden demek. Avans aldığınızda bir parayı mesela iş yerinizde önceden, çalışmadan önceden almış oluyorsunuz. Öyle bir bağlantısı var. Reliability, güvenirlik. Population, nüfus, popülasyon. Yine de burada PPL kökünü görürsünüz. People yani halk, insan, onlarla aynı kökten geliyor. People yani insanların oluşturduğu toplam şeye nüfus diyoruz. Population. Örneğin Republic var. PBL kökü biraz PB'ye dönüşmüş orada da. O da Cumhuriyet, Cumhur, halk. Halkın egemenliği anlamında devlet yönetim şekli. Evet, Mike Quinn diye birisi. Kimmiş bu? Who is? Who is atılabiliyor. Onun yerine a Texas biologist kalabiliyor. Bir Teksaslı biyologmuş. Monarch Watch yani bu kelebekleri izleme, takip etme örgütü bu. Believes, bu kişi neye inanıyor? Logging, ağaç kesme. Burada logging'i açıklıyor. Log normalde kütük, ağaç. Buradaki fiil olarak da tabii ki kullanıldığında ağaçları kesmek anlamında. Bazen internet sitelerinde görürsünüz login diye, kaydolun anlamında. Tabii eskiden kütüğe geçirme, kaydolma kütüğe geçme diye geçiyor. Türkçe'de de var bu anlamıyla. Demek ki kayıtlar kütüklere yapılıyormuş eskiden. Bunun hikayesi de ilginç olabilir. Türkçe'de de benzer bir hikayesi var anladığım kadarıyla. Evet, şimdi nasıl bir ağaç kesme? Tabii ki ağaç kesme yasa dışı olur, değil mi? Ve bu da onların ormanların bu section bölümlerini yok etmiş olabilir. Bu da bunlar ki bu ormanlar bu kelebeklerin habitat yani yaşam alanı olarak hizmet veriyor. Öyle bir açıklaması var. O zaman illegal, bu arada dikkat edin tek L, illegal değil, illegal. Mesela regular, irregular değil, düzensiz anlamında gelen kelime. Irregular. Bunları tek okuyacağız. Bazen yanlış okuyoruz. Illegal, yasa dışı. Coherent, tutarlı. Intellectual. Bakın aynı şey burada da var. Intellectual değil, intellectual. Entelektüel. Türkçe'de de entelektüel diyoruz bazen yanlışlıkla. Entelektüel. Spectacular, görkemli anlamına geliyor.
27. soruda yine Mike Quinn'den başlıyor. İki boşluk olduğu için aynı soru gibi görünüyor. Aynı şekilde neye inanıyordu? Onların kelebeklerin nokta noktası olarak hizmet veriyordu. Neydi kelebeklerin? Yaşam alanıydı, değil mi? Habitat. Seçeneklerimize baktığımızda reputation, itibar, habitat, yaşam alanı, population, popülasyon az önce değinmiştik, environment, çevre. Bir sonraki sorumuzda sıklıkla bu sık ormanlar, kalın anlamında değil burada, sık ormanlar protect monarchs, bu kelebekleri korur. Keeping the temperature and environment around them, hem ısıyı hem onların etrafındaki çevreyi bir şey olarak tutar, korur. Consistent during winter months, kış aylarında tutarlı bir şekilde tutar. Yani oldukça tutarlı tutar. Diğer şıklar uymuyor zaten baktığımda, oldukça tutarlı bir şekilde korur sıcaklığı anlamında. Çevrelerinin bir bakıma izolasyonunu sağlar diyebiliriz. Unexpectedly, beklenmedik şekilde. Expect, beklemek zaten, ummak. Fairly, oldukça. Bu fairly değil, dikkat edin. Bu tür A, I, R yapısını mesela hava, air, air değil mesela. Air, fairly, birinci hece vurgulu. Burada severe, severely, severely şiddetli bir şekilde. Accidentally, kazara, yanlışlıkla. Evet, Meksika hükümeti Dünya Vahşi Yaşam Fonu'yla beraber yapıyormuş bunu. Bir şeye çabalamış, bir şeyi denemiş. Infinitive yapı kullandığı için çabalamak, denemek anlamında burada. Bir şeyi yapmaya gayret etmek. Laws, kanunlar yürütmeye çalışmışlar. Diğerlerinin uymadığını şimdi göreceğiz zaten. Nasıl kanunlar? Kelebeklerin geleceğine bir şey yapacak kanunlar. Bir sonraki soruda onu göreceğiz birazdan. Approach, yaklaşım veya yaklaşmak fiil olarak. Struggle, mücadele etmek, çabalamak. Originate, orijini orada olmak, kökü orada olmak, oradan kaynaklanmak. Implement, uygulamak. Implement dediğimizde kurallarla beraber collocate, yani aynı yerde kullanılıyor. Tamlama halinde doğal olarak kullanılabiliyor. Implement laws. Ne yapacak bu kanunlar? Will help. Help'ten sonra yalın hal gelir arkadaşlar genelde. Infinitive kullanıldığı haller de var ama daha doğal olan, daha genel kullanılanı işte help me do my homework, help me go, help me speak tarzında fiilin to ya da ing gerund dediğimiz hali olmayacak. Kullanılır genel olarak ama infinitive halini görebilirsiniz. O zaman hepsi zaten bare infinitive dediğimiz to almamış, ing almamış haliyle duruyor burada. O zaman kelebeklerin geleceğini ne yapmaya yardım ediyor? Tabii ki korumaya yardım ediyor. Diğer şıklara baktığımızda secure, güvence altına almak. Security'den biliyorsunuz güvenlik. Deter, engellemek. Oppose, karşı çıkmak. Convince, ikna etmek.
Sonraki sorumuz offering payments, ödemeler teklif etmek, para teklif etmek gibi, to landowners, yer sahiplerine, toprak sahiplerine, to bir şey yapmak için, them not to cut down trees, ağaçları kesmemek için onları para veriyorlar. Niye? İkna etmeye çalışıyorlar. Persuade them not to. Persuade to do infinitive ile kullanılıyor. Bu yapmaya ikna etmek. Yapmamaya ikna edeceksek persuade somebody not to do something diyoruz. Cut down, kesmek. O zaman diğer kelimelere bakalım. Attract, çekmek. Traktör kelimesi Türkçe'de kullanıyoruz. Çekici demek o. Bir vagon, bir başka bir şey çekip tarlayı sürmeye yarayan şey. Attract çekmek, attractive çekici. Dispute, itiraz etmek, tartışmak anlamında olabilir. Persuade, ikna etmek dedik. Admire, hayran olmak. Burada mir kökü hayranlık uyandıran olaylara mucize diyoruz. Miracle'la bağlantılı. Buradan köklerden yine bağlantı kurabilirsiniz. Zor ve kolay kelimeleri. Gelelim son sorumuza. Umut şudur ki bu nokta noktalar will enable millions of monarchs, milyonlarca monarkı, kelebeği ne haline getirecek, neyi olmasını sağlayacak? To continue to take flight each year. Take flight burada uçmak. Uçmaya devam etmelerini sağlayacak. Bu neler? Tabii ki önlemler. Kanunlardan bahsediyor az önce. Religions, dinler, images, görseller, imajlar, imgeler Türkçe'de farklı farklı kullanılıyor. Aynı kelime. Investigations, soruşturmalar, measures, burada measure, mesura mesela ölçmek anlamına geliyor ama burada önlem, tedbir anlamında. Meter yani metre kelimesi de ölçmekten geliyor. Bunların kökü aynı, bilginiz olsun arkadaşlar. Gaziantep Üniversitesi'nin Yabancı Diller Yüksekokulu'nun yayınladığı kelime soruları bu şekilde cloze testleri çözmüş olduk. Umarım işinize yarar. Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, soru sormayı ve videodan güzel şeyler öğrenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videoda.